Keramat Türk oğlu, bir efsane doğdu, gelmesi Valla Kerem sallar. Salla Türk oğlu, bir efsane doğdu, gelmesi Valla Kerem sallar. Salla Türk oğlu, bir efsane doğdu, Valla vallahi terempodur Salla İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem kardeşimdir alayı geçen sene 13 Parma Türkçin bom namı değer el patron Geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Ak Türkçin bom namı değer el patron Kerem Ak Türk oğlu bir efsane doğdu Yani Messi valla Kerem Potter salla İki kez gol kralı biz koyarız kuralı Kimseye laf edemem kardeşimdir alayı Geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Ak Türkçin bom i